Dostlara merhaba. Biz Yılmaz Özdil severleri günlük yazıları grubu olarak bir kez daha yineliyoruz. Bizde hizmette sınır yoktur. Sayın Özdil'in köşe yazılarını görüntülü olarak okumaya devam ediyoruz. Türk Hava Kurumu'na 4 milyon dolar vermeyenler, ormanlarımız cayır cayır yanarken Somali'ye 30 milyon dolar hibe ediyorlar. Merkez Bankası'ndaki 128 milyar doları buhar ediyorlar. Myanmar'dan Burkina Faso'ya 175 ülkeye para dağıtıyorlar. 3 kuruşluk asgari ücretle kendi insanını açlık sınırının altında yaşatırken Afrika'dan Asya'ya yaptıkları yardımlarla Birleşmiş Milletler tarafından dünyanın en cömert hükümeti ilan ediliyorlar. 50 milyon dolarımız yok diyerek tank fabrikasını Katar'a veriyorlar. Bu milletin 170 milyon dolarını harcayarak Rusya'ya kublesi altın varaklı cami yapıyorlar. Kendi köylümüzün traktörüne haciz gönderiyorlar. Tarım yapmak için Sudan'da, Nijer'de devlet adına tarla kiralıyorlar. Kendi vatandaşlarımız çocuğuna kıyma alamadığı için canına kıyarken kurban bağışlarını Togo'da, Moritanya'da, Etiyopya'da kesiyorlar. Bangladeş'te, Myanmar'da, Pakistan'da iftar veriyorlar. Fabrikalarımızı, limanlarımızı, telefon ve bankalarımızı Yunan'a, İsrailli'ye, İngiliz'e, Hollandalı'ya saçıştırdılar. Türk Telekom'u Lübnanlı'ya peşkeş çektiler. Adamlar ödemesi gereken parayı bile ödemedi. Üstüne üstlük 5 milyon dolar borçlandırdı. Malını, mülkünü kablolarına kadar sattı. 1,5 milyar dolar hortumladı, kaçtı.
Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğruna ölen varsa vatandır. Ben bunu hep şuna benzetiyorum diyor Yılmaz Özdil. Arsa var, arazi var. Araziyi arsaya dönüştürmek için belli bir bedel ödemek gerekiyor. Aksi halde arazinin hiçbir anlamı yok diyor. Türkiye'yi Avrupa'nın çöplüğü yaptılar. Almanya'nın, İngiltere'nin, Fransa'nın, Belçika'nın, Hollanda'nın, İspanya'nın plastik çöpü gemilerle Türkiye'ye gönderiliyor. ABD ve Japonya çöpünü bize yollamaya başladı. İnsan ülkesine bunu yapar mı? Yapıyorlar. Toprağımız zehirleniyor. Denizimiz salyalanıyor. Hala herkesin çöpünü bu topraklara atması için yardımcı oluyorlar. Bizim çocukları çarpışsınlar diye Suriye'ye gönderiyorlar. 5,5 milyon Suriyeliyi buraya getirip 52 milyar dolar harcıyorlar. Bizim çocukları Afganistan'a bekçi gönderiyorlar. Afganları buraya taşıyorlar. Dükkanını kapattıkları vatandaşa yardım edeceklerine IBAN numarası verip üste para istiyorlar. Dünyanın en zengin ülkesi ABD dahil 157 ülkeye maske ve dezenfektan gönderiyorlar. Yılmaz Özdil bunları diyor. Hocaya ilaveten biz de diyoruz ki Allah bu iktidara akıl fikir versin ve tez zamanda bizi bunlardan kurtarsın. Dinleme lütfunda bulundunuz. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum efendim. Ve bizi izleyen herkesi Yılmaz Özdil severleri günlük yazıları grubuna üye olmaya davet ediyorum. Hoşça kalın.